Sibel Hanım merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün otuz Nisan Güneş tutulmasını konuşacağız. Yılın ilk tutulması bu yüzden de çok önemli. Boğa burcunda gerçekleşecek. Ee, ben otuz Nisan'daki Güneş tutulmasının hayatımıza neler getireceğini çok merak ediyorum.
Merhabalar öncelikle. Evet, e, otuz Nisan'da çok önemli bir tutulmaya ilerliyoruz. Aslında şu an etkilerin içinde bulunmaktayız. E, y-, geçen yılın iki bin yirmi bir yılına damgasını vuran, e, Satürn ve Uranüs karesinden sonra bu sene Boğa, e, Akrep aksındaki ay düğümlerinin tarafındaki tutulmalar hayatımızda ciddi değişimleri, e, gösteriyor. Şimdi burada ne, hangi temalar önümüze çıkabilir? E, tutulmada on birinci ev, yani, e, haritasında on birinci evde, e, gerçekleşecek. Parlamento ile ilgili ciddi değişimler, e, kalabalıklar ve gruplarla ilgili ciddi değişimler, aniden gelen kararlar ve otorite figürleri bazı değişken, e, durumlar yaşayabiliriz. Tabii bunu hemen, e, otuz Nisan çerçevesinde yaşamayacağız. Bunun devamında, e, on altı Mayıs'ta ve sek-, sekiz Kasım'da bu tutulmanın devamını tetikleyen bazı, e, tutulmalar yaşayacağız. E, on altı Mayıs'taki, e, akrep tutulması, akrepte, e, bu sefer ay tutulmasına doğru gideceğiz. otuz Nisan'daki çok güzel böyle iyiciller, Venüs, e, işte ve Jüpiter'in orada olması aslında adaleti ve gerçekten ilahi tarafından gelen böyle iyileştirici durumları, e, gösteriyor bize. Ama aynı zamanda, e, burada Merkür'ün de ikizlere geçiyor olması bürokrasi, e, birazcık, e, canlanacağını, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, kripto paralar, boğa para demek aynı zamanda kon-, konfor ve refah demek. Kripto paraların gündeme geleceği, bankacılıkla ilgili yeni düzenlemelerin gündeme gelebileceği ve bu durumda da hayatımıza ani bir şekilde entegre olacak şeylerin bizde şaşırtıcı etkiler yaratması demek.
otuz Nisan'daki e, bu tutulmanın biraz şifalandırıcı bir yönü var anladığım kadarıyla, Venüs falan da işin içinde. O şifalandırmayı kullanırsak on altı Mayıs'taki tutulma birazcık daha hafif geçebilir mi bazı insanlar için en azından?
Biz buradaki şifalanma alanlarını, şimdi boğa dediğim gibi ne demek? Konfor demek. E, yıllardır bırakamadığınız konfor alanlarını, esnetemediğiniz durumları, paraya tutumunuzu, işte cinsellikle çok alakalıdır mesela boğa ve akrep a-, aksı. İşte cinsellik aslında bizim doğduğumuz yerdir. Çok böyle, e, bizim ülkemizde biraz bastırılmış bir duygu olmakla beraber aslında varoluş sebebimizdir. Zaten, e, zorlanma olmadığı sürece de gelişme olmuyor maalesef. Çünkü biz insanlar çok rahat insanlarız. Çok acıdan beslendiğimizi düşünürüz ama çok acıyla da çok hemhal olmak istemeyiz. O yüzden de, e, on altı Mayıs'taki o akrep tarafındaki tutulma o acıyan yerlerimizi biraz dışarı çıkaracak.
E, dediğim gibi çok bastırdığımız şeyler varsa işte otuz Nisan'da tabii ki birden şifalandıramayacağız.
Bu otuz Nisan'daki tutulma savaşın seyriyle alakalı bir gelişme getirir mi? Çünkü ben Putin'in de çok astrolojiye göre hareket ettiğini düşünüyorum. Bir de Kraliçe Elizabeth Boğa Burcu ve onun doğum gününe çok yakın bir zaman diliminde olacak bu tutulma. Sanki onu da ilgilendirecek gelişmeler acaba hayatımıza dahil olabilir mi?
bin dokuz yüz doksan bir yılında aslında burada Putin'in bir, e, enerji kaynağıyla ilgili böyle ka-, aralarında bir sıkıntı yaşanmıştı. Onunla ilgili tekrar böyle bir blokajın, bir sıkıntının tekrar gündeme gelebileceğini, aynı zamanda, e, dünya liderlerinde şimdi yay da çok baskın. E, dört Aralık'ta iki bin yirmi bir dört Aralık'ta bir güneş tutulması yaşadık ve orada bürokrasi vardı. E, burası da aslında oradaki tutulmayı tetikleyeceği için on ve on iki derece arasında ateş ve toprak olarak düşünürsek işte birbirine aslında alevlendirmek mi söndürmek mi derseniz bana göre aslında burada bir, bir takım stratejiler ve sahip olmak adına yapılan, e, alt tabanda yapılan bazı durumların ortaya çıkabileceğini, aynı zamanda da Putin'in gerçekten burada ne kadar stratejik davrandığını ve o, e, bilinçaltındaki mesela o, e, sinsilik ve nokta atışları var mesela bazen böyle durup durup birden hareket etme, eyleme geçme gibi. Orada aslında bazı hareketleri durup durup aniliklerle böyle şaşırtıp böyle dünyada şok etkisi yaratacak şeyler olacağını düşünüyorum. Akrep operasyonlarla alakalıdır. Bu operasyon aslında
Askeri operasyonlar belki de.
e, a-, askeri ve, e, aslında cerrahi operasyonlarda.
Ha.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İkisini birbirinden ayıramazsınız mentalitede. Neden? Askeri operasyon da oradaki bir gizliliği çıkarmak içindir. Cerrahi operasyon da aslında vücudumuzdaki gizli bilinmeyen bir kitleyi çıkarmak içindir. Burada en çok etkileneceğini düşündüğüm, e, spesifik konu para konusu. Dünyanın ekonomisi ve kripto paralardaki yatırım, bankacılıklardaki düzenleme ve, e, önemli toprak hareketleri. Çünkü boğa toprak demek, akrep yer altında yaşayan demek.
Lütfen.
Şimdi depremden çok benim, e, evet deprem zaten dünyamızın bir gerçeği ama ben volkanik, volkanik hareketlerin de olabileceğini düşünmekle beraber haya-, e, genel anlamda ben bir takım Türkiye adına İç Anadolu'da, e, bir takım böyle, e, eskiye dayalı böyle bazı antik şeylerin ortaya çıkabileceğini, aslında insanları böyle birazcık farklılaştıracak ve düşünceye sürükleyecek, sirküle edecek şeylerin olabileceğini, aslında kendi kaynaklarımıza tekrar geliyorum.
Evet.
O ana kaynağa nasıl bağlanılması gerektiğini çok iyi anlayacağımız bir süreçteyiz.
Koronavirüs tarih oluyor diyebilir miyiz?
Şimdi koronavirüsü bir tarafa bırakırken aslında gündemimizde yeni, e, mutasyon dediğimiz böyle yeni virüsler, yeni böyle alerjik reaksiyonlar, yeni böyle bilinmeyen işte, e, işte ağacın bir tozun polen gibi değil de daha böyle ağacın bir tozundan gelen böyle bizi rahatsız edecek ve insanları gerçek manada o maskeyle yaşamaya alıştığımız yerde belki de oksijenle, ağaçlarla, Tabii daha çok yaşamaya, daha çok doğaya tutunmaya, bakın toprak çünkü boğa. Daha çok, e, toprağa tutunmaya ve toprak, topraktan yetişenin kıymetini bilmeye itecek. Bazı ben, e, alerjik durumların da çıkabileceğini ve mutasyonlarla biraz daha genişleyebileceğini düşünüyorum. Yani evet, koronavirüs evet okey, biraz rahatlayabiliriz ama, e, bunun farklı versiyonlarını da yaşayabiliriz. Çünkü, e, bu tutulmada Neptün, aynı zamanda sekiz Kasım'da da Neptün, e, söz konusu ve Jüp-, zaten balık suyla alakalı. E, suyla alakalı olduğu için de böyle, e, müsilajlar, deniz altında olan şeyler ve suyla ilgili böyle hep sıkıntılar denmişti. Ben sıkıntı su kaynaklarının kesileceği değil de sudan gelen birazcık böyle sıkıntılar, işte biraz doğal afetler ve denizlerle ilgili biraz sıkıntılar olabileceğini düşünüyorum. Bunların hepsi böyle peş peşe gelecek, aslında periyotlarla yayılacak ve hayatımızın gündemine gelecek şeyler.
Burçlara söylemek istediğiniz bir şey var mı peki?
Burçlar için spesifik olarak şöyle demek isterim. Burçlar da aslında gerçekten kendi içinde devinimlerini yaşıyorlar. Ama burada en büyük spesifik etkiyi alan, e, kariyer anlamında aslan, kişisel, duygusal, duyusal, ailesel ve kök inançlar bakımından akrep ve boğa. Kovaya gelirsek de kovanın o entelektüel ve insanların toplumdaki dayatmaları ve kovanın birazcık böyle marjinal tarafı vardır ve marjinal düşünceleri vardır. Aslında onları nasıl artık günümüzdeki topluma, e, uyarlayabileceklerinin farkına vardıkları zeka potansiyelinin arttığı bir dönem başlıyor diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Tekrar yeni bir yayında görüşürüz umarım. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok sevgiler.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.